Şu anda Muğla'nın Yatağan ilçesindeyiz. Yatağan Kaymakamlığı'nın Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nın Aile Destek Merkezi sergisindeyiz değerli izleyenler. Şimdi arkamda çeşitli ürünleri görüyorsunuz. Burada yemekler var, kıyafetler var. Çeşitli birçok ürün burada sergileniyor şu anda. Ama bu serginin bence en değerli ürünü şu an elimde gördüğünüz Yatağan e, bebeği. Hayırlı olsun.
Aile Destek Merkezimiz iki bin yirmi üç yılında faaliyete geçti. iki bin yirmi üç yılından bu yana kısa sürede, bir buçuk yıl gibi bir sürede çok hızlı bir şekilde büyüyerek elliye yakın kursiyere ve çok sayıda usta öğreticimizin çeşitli kursları vermesiyle amacına en hızlı şekilde ulaşmaya devam ediyor. Bizler her zaman Aile Destek Merkezimizin faaliyetlerini, programlarını takip ediyoruz. Her zaman yanlarındayız. Onlara her türlü kolaylığı sağlıyoruz.
Kadınlarımız emeği çok önemli. Kadınlarımız isterse, daha önce de söylemiştim, dünya yerinden oynatırlar. Kadınlarımıza her zaman yanındayız ve onlara destek olmak için gerek ben Yatağan Belediye Başkanı ya gerek Yatağan Belediyesi olarak her zaman yanlarınızda olacağını bilmenizi isterim.
Biz buraya e, sosyal yardımlaşma adı altında ADEM olarak, Aile Destek Merkezi olarak açtık ve e, bayanlarımıza çok güzel bir e, alan oldu burası. Bayanlarımız hem üretiyorlar hem de satıyorlar. E, sattıkları ücret de kendilerine kalıyor ve bayanlarımız çok memnunlar.
E, kadınlar nasıl ürünler yapıyor?
Bizde e, amigurumi bebek ve kağıt ipten çanta yapılıyor. E, nakış yapılıyor, e, makine nakışı yapılıyor, el nakışları yapılıyor. E, yani ister satış yapabilirler, ister evlerine, çocukları kullanabilir, kendileri o şekilde.
Peki planlanan, yani şu ürünü de yapacağız dediğiniz bir ürün var mı? Yapmak istediğiniz bir ürün var mı?
Şu an Kaymakam Bey'imizin istediği, evet, bir ürünümüz var. Yöresel bebeklerimizi e, üreteceğiz. Kaymakam Bey'imiz e, rica etti. Muğla bebeği olarak üreteceğiz. Bakalım. Yani şu an elimizde bunlar var. Bunları ürettik. Yani.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Şöyle kaydı durun ben kameraman arkadaşımdan bir rica edeyim. Şöyle güzel bir görüntü.
Aile Destek Merkezi olarak giyim bölümündeyiz şu anda. Burada kadınlarımıza yönelik onların istekleri ve ihtiyaçları doğrultusunda çocuklarına, kendilerine, evlerine ihtiyaçları olan ürünlerin kesimini ve dikimini yapıyoruz. Bunların içerisinde çocuk eşofman takımlarımız, bayanlara özel kıyafetlerimiz, yöresel kıyafetlerimiz de mevcut.
Biz e, çocuklar için seccade oluşturalım dedik. Çünkü yetişkinler için genelde bulunuyor. E, öğrencilerimizle böyle bir fikir edindik. E, tesbihlerimiz var. Yine tekrar çocuklar için özel isim başlıklı tesbihlerimiz var. E, yine normal e, tesbihleri geri dönüştürerek bayanlar kendi özgün tasarımlarını yaptılar.
Güneşin alası çok, her evin çilesi çok.